Lan Emin, bari yutağım dersin zokayı.
Vallahi bana kalırsa yutar Sadıç. Sonuçta biz bu mektubu yüksek mantık seviyesinde yazdık. Ardımızı da hiç açık bırakmadık, bence yutar.
Orasını bilmiyorum vallahi. Orası bir muallak. İsmail'le Süleyman niye gelmediler? Neden tek başımıza bizi buraya gönderdiler?
Ulan İsmail'in derdi zaten başından aşkın bilmiyor gibi konuşma be. Süleyman da işte kasabaya kadar inmişkene benim özel bir işim var dedi. Ben onu hallediveren sonra gelen ayıp olur mu dedi. Ben de olmaz gülüm hallediver sonra gel dedim.
Mektubu da vermek bize düştü gari. Alemin enayisi Emin'le Cem'in ya. Ha, ne olacak?
Kolay gelsin abi. Siz birine bir mektup mu yollayacaksınız?
Lan nereden anladın sen bizim birine mektup yollayacağımızı?
Emin, bu Sabi'nin kalp gözü açık olmasın.
Yok abi ya, nereden anlayacağım? Aha elinizde mektup. Kapının arkasına da saklanmışsınız. Kesin birine bir mektup yollayacaksınız diye düşündüm.
Tamam lan fazla konuşma sen bakın. Hinci al bu mektuba. Al bu parayı da. Hinci bu mektubu götürüp gidip buradaki bıyıklı abi geveceksin. Bak dükkanın önünde durup duru. Saçlarını hörlü yana yatırmış hörlü. Götürüp gidip ona vereceksin, tamam mı gülüm?
Vay, kağıt para bu. Bu parayla 5 tane gazoz alırım ben.
Tabii ya lan. Tabii ki at para. Sen bizi ne zannettin? Fakir mi zannettin sen bizi? Sen bizi fakir mi zannettin?
Ha.
<laughs> Sene var ya bir kasa gazoz bile alırız biz.
Bana bakın. Sahte falan değil değil mi bu para? Kandırmıyorsunuz değil mi siz beni?
Şşt! Ne kandıracağız lan biz sene? Hunu bak, bacak kadan boy ve türlü türlü huyu var.
Bilemedim. Sizde bu kağıt parayı taşıyacak tip yoktun ya. <laughs> Allah bereket versin. Neyse.
Hadi koş.
Konu bak, tip yok dep duru. Ulan dünya kadar paramıza bir çocuğu bile inandıramıyoruz zengin olduğumuzu bak.
Hiç.
Ah kardeşim ah. Kim bilir ne yapıyorsun o hastane köşelerinde? Ne yiyip ne içiyorsun? Ömrünün son günlerini nasıl geçiriyorsun? Babamızı da bulamadım zaten. Gerçi Süleyman, Emin, Cemil bulacağız dediler ama onlardan da ses yok. Canım kardeşim benim, canım kardeşim.
Abi, abi biri sana mektup gönderdi.
Kim bana gönderecek mektubu? Babama gelmiştir o. Koyuver masanın üstüne.
Yok yok sana dedi. Emme ardını sormasın dedi.
Hem bana kim mektup yollayacak ki? Sevdiğim yok, sevenim yok. Babam. Babam. Kesin babam gönderdi mektubu. Başka kim gönderecektik zaten? Ver bakayım.
Hadi kaybol.
Bugünlerde üst üste şaşırıyorum valla. Şu tipe bak, verdiği paraya bak. Tövbe tövbe.
Öğrenmiş her şeyi. Peşine adam taktığımı anlamış. Ulan Bahri, eşek Bahri. Sen niye ihtiyatlı davranmıyorsun lan Bahri? Senin Bahri diye kalıbına tükürem. Sen niye ihtiyatlı davranmıyorsun Bahri? Bahri! Biraz ihtiyatlı ol lan.
Gördün mü Sadıç, ben sana ne dedim? Zoka yuttu işte bari yok.
Yıttı lan vallahi billahi yıttı. Hadi ben önce gidip İsmail'e haber veririm oğlum.
Aynen. Yalnız bugün cuma, sen kafa gülüm.
Ben şimdi sana gösteririm. Cuma pazartesi.